Selamlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Gün geçmiyor ki kanalda bir fiyat performans oyuncu klavye incelememiz olmasın. Bu haftaki konuğumuz %75 boyutlu Rampage Enigma 75 mekanik oyuncu klavyesi. Enigma 75 model isminden de anlaşılacağı üzere %75 boyutlu küçük kompakt bir klavye, %60 boyutlu klavyelere nazaran bir tık daha büyük. Full anti-ghosting yapıdaki klavyenin biz bu hafta kırmızı switch'li olanını inceliyoruz ve üzerindeki RGB ışıklandırmalar gerçekten çok iyi. Klavyenin güncel fiyatını açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsin. %75 boyutlarda bir klavye olduğu için kutusu da bir tık küçük. Hemen şu köşede RGB ışıklandırmaya vurgu yapılmış. Türkçe tuş diziliminden bahsetmiş. Arka tarafta da bazı teknik özelliklere yer verilmiş. Kutudan bir tane kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor ve yüreğinle oyna hashtagli Rampage'in siyah kartvizi de kutu içerine eklenmiş. Klavyeyi şimdi kutudan çıkardık ama hemen gömme diyen arkadaşlarımız olabilir ama ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bu klavyeye bu kablo yakışmamış bence. 1,5 metre uzunluğunda plastik yapıda bir bağlantı kablosu var. Keşke örgülü yapıda kumaş sarımlı bir kablo olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. %75 boyutlu bir klavye olduğu için hemen sağ taraftaki numarik bölgeyi görmüyoruz arkadaşlar. Ve göze çarpan buradaki ses kontrol tekerleği, üzerinde Rampage logosu var. Sonsuz döngüde dönüyor bu arada ve tuş özelliğinde kendisinde bulunduruyor. Bunun etrafında falan ışıklandırmalar var. Ona birazdan detaylıca bakacağız. Üst tarafta F1'den F12'ye kadar yardımcı multimedya tuşlarını görüyoruz dostlarım. Burada bazı multimedya kontrollerini yapabiliyoruz. Örneğin ses kontrolünü, parça kontrolünü vesaire. Tabii ki her klavyede olduğu gibi bunda da yine Fn tuşunun kontrolüyle bu kısa yollara erişim sağlayabiliyoruz. Klavye simsiyah yapıda geliyor bizlere. Herhangi bir ikinci renk gövdede söz konusu değil. Alt tarafta Rampage yazısını görüyorsunuz. Ve şöyle tuşlara baktığım zaman lazer baskıyı görebiliyorum ama bazı kısa yollar sonradan eklenmiş. Örneğin burada yön tuşlarından hemen bir tanesini çıkartalım. Alt tarafa baktığımız zaman double enjeksiyonu, yani lazer baskılı bir tuş olduğunu görüyorsunuz. Burada sağ tarafı gösteren yön oku lazer baskılı. Ama onun hemen alt kısmındaki yürüyen insan figüründeki yanında da hemen bir tane artı var. Bu kısa yol sonradan baskı yapıldığı için lazer baskı değil. Burada birkaç tane daha böyle kısa yollarda sonradan baskı görüyoruz dostlarım. Ama yoğunluklu lazer baskı. Bu arada biz bugün kırmızı switchli olanını inceliyoruz. Modelin yay sesi almıyoruz. Yani kırmızı switch sesi geliyor evet, ama böyle tok bir kırmızı switch değil de böyle biraz daha yumuşak bir kırmızı switch sesi sanki. Basım hissiyatı olarak falan gayet güzel 620 gramlık ağırlığı var bu gövdenin. Arka tarafına baktığımız zaman burada yükseklik, alçaklık ayaklarını görüyorsunuz. Bunların uç kısmına da yumuşak kısımlar eklenmiş. Burada aynı şekilde klavyenin kaymasını engellemek için. Tasarım olarak okey diyebileceğimiz bir model. Sadelik seven arkadaşların kullanabileceği bir model olduğunu düşünüyorum. Enigma 75 aslında YouTube'dan bir takipçim incelememi istemişti. Abi güzel bir klavye inceler misin diye. Gerçekten de haklıymış. Gerçekten güzel bir klavye. Özellikle böyle tam boyutlu klavyelerde değil de numarik kısmı kesilmiş %60 boyutlu, %75 boyutlu klavyeleri seven arkadaşların tercih edebileceği bir model. Son zamanlarda da mutlaka siz de fark etmişsinizdir. Tüm markalarda böyle %60 boyutlu, %75 boyutlu modeller çıkmaya başladı. Enigma 75 Outemu kırmızı switchlerle geldi bizlere ve 50 milyonluk tıklama ömrüne sahip bu switchler. Aynı zamanda klavyedeki tüm tuşlar anti-ghosting özelliği taşıyor. Yani birden fazla tuşa bastığımız zaman tüm tuşların fonksiyonu işliyor ve bir önemli nokta ise klavye 1000 Hz'lik bağlantı hızıyla bilgisayarla bağlantıyı sağlıyor. Yani tepkime konusunda tuşa bastığımız zaman klavye üzerinde anlık olarak tepkiyi bilgisayarda alıyoruz ve böylelikle gecikme, lag olmadan oyunlar içerisinde de herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, oyuncu olarak klavyelerde sevdiğimiz yönlerden bir tanesi, daha doğrusu tüm ekipmanlarda sevdiğimiz yönlerden bir tanesi ışıklandırmanın güzel olması. Bu klavye modelinde de gerçekten vasat bir ışıklandırma değil de böyle canlı, doygun bir ışıklandırma görüyoruz arkadaşlar. RGB olduğu için zaten her switch'in altında tüm gökkuşağı renklerini görebiliyoruz. Rainbow falan değil yani. Her klavyede olduğu gibi burada Fn tuşuyla kontrolü sağlıyoruz dostlarım. Şimdi burada Tab tuşunda, noktalama işaretinin olduğu tuşta ve L tuşunda 3 tane farklı ışıklandırma yöntemi var. Fn tuşuna basarak eğer noktalı virgül nokta işareti var ya, ona basarsanız böyle farklı modlar arasında ama hareketli aşağı doğru böyle dalgaymış gibi geliyor. Tekrardan bir basalım. Yine farklı bir mod, tekrardan basalım. Farklı renkler arasında dolaşıyor. Bu şekilde animasyonsuz sade mod var ve tüm renklerin olduğu bir tane mod var. Yani buradaki noktalama işaretinde hareketli animasyonları ve çok fazla rengin olduğu modları görebiliyoruz. Tab tuşuna basarsak Fn'le beraber bu defa sade tek renkli modları görebiliyoruz arkadaşlar. Tek rengi soranlar oluyor bazen yorumlar kısmında. Evet, beyaz renk de var. Beyaz da soran oluyor. Ve sonuncu ışıklandırma modu ise ses kontrolü ve ışıklandırma kontrolünü yaptığımız tuşun etrafındaki ışıklandırmayı buradan kontrol edebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu ışıklandırmanın şiddetini böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda ses kontrolünü de bu tekerlek üzerinde sağlayabiliyorsunuz. Basılı tutarsanız ve böyle bir tam tur çevirirseniz buradaki ışıkların yandığını görürsünüz. Şu an mesela ses kontrolüne geçti. Ses kontrolünü yapıyor. Ben şu an ekrandan görebiliyorum. Tabii ki bunun dışında biz her zaman olduğu gibi yön tuşları üzerinden de ışıklandırmaların şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Eğer animasyon varsa onun da hareketini ayarlayabiliyorduk. Örneğin burada aşağı tuşuna basarsanız aşağı yön tuşuna Fn'le birlikte ışıklandırmanın şiddetini sıfıra indiriyorsunuz.
Yukarıya doğru basarsanız bu defa ışıklandırma şiddetini arttırıyorsunuz. Hareketli ise sağ tarafa basarsanız hareket hızlanıyor. Sol tarafa basarsanız hareket yavaşlıyor. Tabii ki biz buradan tuşlar üzerinden manuel bir şekilde kontrol edebiliyoruz ama klavyenin bir de uygulaması var. Uygulaması üzerinden de ışıklandırmaları kontrol edebiliyorsunuz. Makro atamaları yapabiliyorsunuz ve klavyenin bazı ayarlarına dokunuş yapabiliyorsunuz dostlarım. Direkt headshot attı. Tuş sesi geliyor mu? Yumuşak bir switch'i var. Sesi de aynı şekilde yumuşak geliyor. <laughs> Hafif ping var gibi. Hafif değil, bayağı ping var bu arada da. Niye böyle anlamadım. Bir şey mi indiriyor? Şöyle Phantom'la deneyelim bir. Hemen etkisini gösterdi. Orada ping geldi. Ping gelmese ace alıyorduk bu arada. Şimdi boyutu küçük olduğu için klavyenin gördüğünüz gibi burada mouse için çok fazla alan kalıyor. Ben de düşük hassasiyet seviyesinde oynadığım için mouse'u çok fazla sağa sola savuruyorum. Benim gibi oynayanlar için gerçekten büyük avantaj. Bunun dışında biz bugün siyah renkli olanı inceliyoruz ama isterseniz beyaz renkli olan da var arkadaşlar. Tuşların vermiş olduğu tepki gayet yerinde arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde tepki alabiliyoruz. Zaten 1000 Hz'lik raporlama hızı var. 140 headshot. Şöyle bir seri yapmaya çalışalım. Bu ping de zor da. Şöyle 2. Birazdan ölüm kalım maçı bittikten sonra rekabetçi gireceğim. Kesin ping olmayacak. Eminim yani buna. Ya şu ilk headshot'la bitir ya. Demin de belirttiğim gibi piyasadaki tüm markalarda hemen hemen %60 boyutlu, %75 boyutlu klavye modellerini görüyoruz arkadaşlar. Enigma 75 de 1700 TL civarlarında bir fiyat etiketine sahip. Benim yapmış olduğum testlerde sizler de görmüşsünüzdür zaten. Oyun içerisinde herhangi bir gecikme olmadan, lag olmadan klavye üzerinden hızlı bir şekilde tepkiyi alabiliyorum. Tuşlara gayet yumuşak, basım aralığı gayet kısa. Çok fazla baskı uygulamadan direkt tuşlarından reaksiyonu, fonksiyonu alabiliyoruz. Klavyenin sahip olduğu satış linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.